Herkese selam. Ben Alper. Bugün sizlere Beyaz Zambaklar Ülkesinde adlı kitabı tanıtacağım. Grigori Petrov tarafından yazılan bu kitap, birçoğumuzun imrendiği, orada yaşamak istediği, hatta eğitim sistemine hayran kaldığımız bir ülke olan Finlandiya'nın on yedinci yüzyılın sonlarına doğru kalkınmasını konu alıyor. Hiçbir doğal kaynak rezervi olmaması, olumsuz doğa koşullarına sahip olması ve halkının yoksulluktan kırılmış bir halde olması onların bu kalkınmasına ve vatanseverliğine bir engel oluşturmuyor. Kitabı okurken her anınızda eğitim, fen, edebiyat ve sanatın bir ülkenin kalkınmasında ne denli etkili olduğunu hissedebiliyorsunuz. Kitabı okumak için en büyük referans ise Atatürk'ün bu kitabı okulların müfredatına konmasını istemesidir. Atatürk'ün isteği üzerine Türkçe çevrilen bu kitap o dönemde Kur'an-ı Kerim'den sonra en çok satılan kitap olmuştur. İsveç Krallığı ve Rus Çarlığı arasında sıkışmış olan bu ülke, zenginlerin İsveçli, fakirlerin ise Fin vatandaşı olduğu himaye denilebilecek bir durumdadır. Birkaç aydın tarafından din adamından askerine, yoksulundan zenginine halkın her kesimini bilinçlendirmesi ve onlara çalışmak gerektiğini anlatmasıyla başlıyor bu hareket. Ve bunu şu sözleriyle kanıtlıyor. İçi yakıt dolu olan bir lamba ne yapmam gerekiyor diye sormaz.